Süreç adında süreç olmasından hiç memnun kalmayanlar var. Özellikle e, M H P tarafı süreç e, sözcüğünü kullanmıyorlar. E, e, ama süreç yani bir süreç var.
Konuşma süreci. <laughs>
Sonuçta süreç yani.
E, adı konmamış bir süreç var. E, yılbaşı mesajına baktım ben e, Devlet Bahçeli'nin. Uzunca bir mesaj.
Evet.
O mesaj e, tamamen e, bu konuları düşünülerek yazılmış bir mesaj. Yani sanki yeni yıl kutlanmıyor da yeni e, bu süreç kutlanıyor ve buna herkesin kendi açısından, Devlet Bahçeli açısından yaklaşması için bir çerçeve hazırlamış belli ki bu süreci başlatanlar. Ona bakarak ben şimdi bir şeyler söylemeye çalışacağım. Yani aslında istenen bence yani Abdullah Öcalan'dan beklenen sözün artık herkesin zihnine yerleşmesi. P K K silahlarını bıraksın. E, bırakınca ne olacak veya gömünce ne olacak? İşte Türkiye e, artık içeride bir terör saldırısına muhatap olmayacak bir ülke halinde bu yoluna devam edecek. İstenenin bu olduğu anlaşılıyor. Siz de bugünkü yazınızda e, terörsüz Türkiye arayışıyla bunu irtibatlamışsınız.
Terörist.
Doğru. Arzu edilenin de ben o olduğu kanaatindeyim. Yani neticede e, terörsüz bir Türkiye arzu ediliyor. Bunu da işte Devlet Bahçeli, Abdullah Öcalan'ın böyle bir çıkış yapması sonrasında e, İmralı'dan gelecek böyle bir çağrının e, Kandil tarafından benimsensin benimsenmesin, kabul edilsin edilmesin, e, zihinlere yerleşeceği e, beklentisiyle böyle bir süreci başlattığını düşünüyorum. E, terörsüz Türkiye. Şimdi ben bunun üzerinde düşünürken yarın bu konuyu e, işleyeceğim bir konu olarak e, düşündüm. E, şu, şunu gördüm. Yani aslında Türkiye'de terör yok bugün. Yani evet, yakın zamanda işte Ankara'da bir hedefe dönük iki e, teröristin e, kendilerini de patlattıkları bir eylem oldu. Ama geriye dönüp baktığımızda uzun bir süredir Türkiye'de P K K terörü diyebileceğimiz, adını öyle koyabileceğimiz eylemler olmuyor.
Evet.
Niye olmuyor? Gayet basit bir sebepten olmuyor. Çünkü Suriye'de Türkiye bir e, güvenlik kuşağı yarattı.
Oradan Türkiye içerisine geçişler olmuyor. E, Irak'ta zaten mevcut olan e, Kürt, Kürt yönetimi e, Kandil'e pek göz açtırmıyor. Yani oradan Türkiye'ye sızacak ve eylem yapacak insanların kolay kolay hareket etmeyeceği bir varlık var orada. Dolayısıyla da bir süredir e, ne kadar aksine iddiada bulunsa bile Kandil, yani oradan militanlarını göndererek bir eylem yapmıyorlar. Belki bunun yapılmamasının da Türkiye açısından bir sebebi var. Çünkü gerçekten e, özellikle Ali Yerlikaya ile birlikte çok ciddi terörle mücadele genel kavramı altına konulabilecek e, bir takım eylemler yapılıyor, operasyonlar yapılıyor. Yani nerede bir bombalama olabileceği ihbarı alınırsa üzerine gidiyorlar ve işte bombalar, havan topları vesaire. E, Bu geçen ayın başında, Aralık başında e, bunun bir listesini de yayınlamışlardı. Baktığım zaman oraya e, gerçekten bir yıl boyunca çok sayıda e, operasyonla terör yapmak isteyenlerin elinden malzemeleri alınmış görünüyor. Şimdi dolayısıyla yok aslında, yani terörsüz Türkiye bugün de var ama bunun adının konulması isteniyor. Bunun da kim yapabilir? Abdullah Öcalan işte e, bu eylemleri başlatan e, lider konumunda olan isim. O bunu söylesin ve Kandil ister uysun buna ister uymasın, böyle bir var oluş olacak. Şimdi bu yöntem aklıma geldi. Yani Türkiye bir yöntem uyguluyor aslında. Bu ne? Terörü kendi sınırları dışında e, dışına itti. Bu önemli bir şey.
Evet.
Şimdi bu Amerikan yöntemi. Amerika da bunu yapıyor. Yani kendisine nereden geliyor şeyler? Daha çok IŞİD-vari, El-Kaide-vari terörler oluyor Amerika içerisinde. İşte onları e, nereden kaynaklanıyor bu? Falanca ülkelerden kaynaklanıyor. E, Afrika'da da var öyle ülkeler.
Kaynağında vurma.
Ha, kaynağında ve o ülkelerle de anlaşarak.
Evet.
Yani bu nerelerde oluyorsa oradaki ülkelerde, Afrika'da on dört ülkeyle böyle bir şey kur, kurmuş. Ee, ve orada e, işte Afrika'da da El-Kaide'nin uzantıları var. Onlarla bir şekilde
Bir ada ara adam kaçırma falan gibi uygulamalar da yaptılar.
tabii o yapıyorlar. Ee, Boko Haram mı onun adı? Öyle bir örgüt.
Evet, Boko Haram.
Ee, ve işte bu bu coğrafyada da var öyle e, terör unsurları, onlarla da mücadeleyi yapıyor. Yani bu Y P G, P Y D'ye destek çıkmasının sebebi de IŞİD mücadelesi olduğunu biliyoruz zaten.
Evet.
Şimdi Türkiye bunu, e, bu yöntemi buldu ve bu yöntem Türkiye içerisinde e, terörü etkisiz hale getirdi diyelim. Şimdi Suriye meselesiyle o zaman bu irtibatlı bu iş. Neden Suriye? İşte Y P G, P Y D meselesi dolayısıyla. Evet, sınırlarınızın dışında e, bir kuşak oluşturduğunuz için oradan buraya terör, terörist giremiyor ama orada askeri varlık şeklinde bir örgüt var. Şimdi işte galiba onun da arkasından Amerika'nın çekilmesini sağlamak ve orada e, Suriye'de H T Ş gibi bir e, örgütün hakim hale gelmesinin getireceği yeni atmosferde yine Türkiye'nin e, dışarıdan bu defa gelebilecek, e, her şeye rağmen gelebilecek terör unsurlarını ortadan kaldırmasını sağlayacak bir yapının orada oluşması. Şimdi Amerika açısından bu kolay. Niye? Çünkü bu ülkelerle kendisine terörist ithal edecek olan, ihraç edecek olan ülkelerle sınırdaş değil. Biz Suriye ile sınırdaşız. Ve Boko Haram şey H T Ş de Tahrir Şam örgütü de, Heyet Tahrir Şam örgütü de yani iki bin on sekizden beri Birleşmiş Milletler'in de Türkiye'nin de tanıdığı bir terör örgütü. Şimdi siz orada e, böyle bir örgütün Suriye'de e, bir yapısal varlığının devletsel bir varlığa dönüşmesinin beklentisi içerisinde bir e, kendisi kendinizden yarar bir e, oluşum ortaya çıkmasını beklerseniz bu kendi içerisinde çok büyük bir riski, riski taşıyor. Yani Amerika'nın bu alanda da yaptığı şeyi yapıyoruz şu anda biz. Ama daha büyük bir riski üstlenerek. Yani bekliyoruz ki H T Ş gerçekten artık bundan sonra şimdi başkan olarak ortaya çıkan Ahmet El Şara'nın söylediği gibi davranacak. Aşırılıklara bakmayacak, aşırılıkları yapmayacak. Böyle bir örgüt olsun. E olursa mesele yok.
Evet.
Mesele yok böyle bir böyle olursa. Yani kendisini gerçekten dönüştürür ve bu dönüşüm bütün o yüz binlerce H T Ş'li içinde kabul edilebilir bir olgu olursa, yani içlerinden IŞİD kafasıyla eylemli yap, bir şeyler olmuyor diye eyleme geçecek insanlar olmayacaksa, etraflarını bunun için, yani baktık yılbaşı eğlentileri İstanbul'da ne kadar yapıldıysa Şam'da da o kadar yapıldı haberlerde gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Bunlara da bundan sonraki senelerde de öyle yılbaşı eğlenceleri yapılacak bir ülke olacaksa Suriye, mesele yok. Ama bu yılbaşında gördüklerinden dolayı çok rahatsız olup O, bu tür şeyler bir daha olmasın diye eylemlere kalkışacaklarsa H T Ş'liler liderlerine rağmen o zaman e, ne olacak Suriye? Ben yani pek çok sorulara sahibim. Çözüm bunların da cevaplarını da kendim de bilmiyorum.
Şimdi tabii bu Öcalan süreci Suriye'deki gelişmelerden önce başladı.
Evet.
Oysa şimdi artık başka bir şey var. Dolayısıyla e, şimdi bu süreci işte ister e, tartışma süreci diyelim, ister Öcalan süreci diyelim, çözüm süreci neyse e, bu süreci değerlendirirken e, yeni Suriye ile birlikte Türkiye'nin elinin güçlendiğini ama aynı zamanda P K K'nın alanının da daraldığını görmek gerekiyor.
Evet.
Yani bu çerçevede bakmak lazım diye düşünüyorum. E, çünkü burada e, şimdi yeni dönemde evet Öcalan işte talimatlar verecek. İşte Kandil'e, Suriye'deki P K K'lılara kim yani Kandil filan uyar diye düşünüyorum. Genel kanaatte öyle, o doğrultuda. Ee, şeyde de e, ama P Y D, Y P G yapılanmasına, S D G yapılanması, S D G çatısı altında oradaki yapılanma. Orada sadece e, P K K'lılar yok. E, normal Kürtler var, Araplar var ve öyle bir yapı var. Yani ona e, Öcalan'ın talimatı orada çok işleyecektir diye düşünmüyorum. Ayrıca zaten e, Suriye, yeni Suriye yönetiminin
Ama hakim şey orada P Y D grubu yani. Mazlum Abdi de o S D G'nin lideri olarak biliniyor.
dolayısıyla oradaki yapı e, şeyle yani çok Öcalan'la çözülebilecek bir şey olarak görmüyorum.
Evet.
Ama Öcalan'ın mutlaka bir etkisi olacaktır. E, e, yani
Her yerde onun resimleri var. Posterleri var orada.
Evet.
dolayısıyla oradaki şeyler o posterleri asabilirler. Şimdi e, Sayın Bahçeli işte hayırlı bir başlangıcın ivmesi gibi değerlendiriyor şeyi. E, ama aynı zamanda işte silahlar gömülecek. Silahlar gömülürse teröristler gömülecek diyor. E, o konuda Türkiye'nin tavrı net. Şimdi burada problem şu. E, yani oradaki yapı Amerika işte bundan sonra ne olacak? Bu Amerika'daki şeyin arkasında da IŞİD'in olduğu, daha doğrusu IŞİD görüntülerinin olduğu çıkınca e, kolay kolay oradaki zaten Amerika oradaki yapılanmayı e, oraya orada bir güç oluşturdu. Oraya bir yatırım yaptı. Bunları IŞİD'le mücadele bağlamında yaptı. Dolayısıyla IŞİD'le bağlan yani e, aslında IŞİD meselesi bir anlamda bana göre biraz güncellenmiş oldu şeyle. E, dolayısıyla Amerika orada hani sanıldığı gibi burayı bırakıyorum ne yaparsan yapın demeyecektir. E, Zaten e, H T Ş yapısının da bir anlamda orada herkesin e, birlikte olmasını amaçlayan, hedefleyen bir yol haritası çiziyorlar. Şu anda en azından Colani'nin söylediği şeyler, Ahmet El Şara'nın söylediği şeyler biraz o doğrultuda. S D G'nin de silah bırakmaya, daha doğrusu onlar bir federasyon hedeflerinin olmadığını, o yapı içinde yer alacaklarını söylüyorlar. Şimdi burada esas soru şu, Türkiye'nin zorluğu da o. Yani orada ne yapacak? Mesela hep işte söyleniyor, bir operasyon yaparsa o zaman e, oradaki bütün dengeler değişebilir. Yani Türkiye orada ben bir güvenli alan oluşturacağım. Bu hem Şam, yeni Şam yönetimi açısından da sıkıntılı olabilir. Şeyin bir açıklaması var bugün Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğrul e, Tuğamiral'in, Zeki Aktürk'ün. Yani orada işte DAEŞ, P K K, Y P G, P Y D, S D G başta olmak üzere bütün terör yapılarını etkisiz hale getirip yok edeceğiz mealinde bir şey var. Şimdi bu eğer böyle olacaksa o zaman Türkiye'nin işi de zor demektir. Yani evet, Türkiye'nin eli gerçekten bu şeyde güçlendi ama çok daha fazla dikkat gerektiren bir durum. Yani e, evet, bu süreç Sayın Bahçeli gördüğüm kadarıyla bu konuda son derece kararlı.
Evet.
E, Sayın Cumhurbaşkanı da e, çok zaman zaman e, yani çok net mesajlar vermese de bu yolun yürüneceği konusunda bir e, kanaate sahip gibi duruyor. En azından şu kadar e, olan şekliyle. Önemli olan e, bu süreci yürütürken işte mesela Kürt meselesinin çözümü bence bu işler e, hallolduktan sonra işte Öcalan'ın konumu ne olacak? E, nasıl bir alan açılacak? Bütün o alanlar açıldıktan sonra e, Kürt meselesinin çözümü çok fazla bir e, zorluk çıkarmayacağı kanaatindeyim e, ben açıkçası. Ama
Ama, ama ben seni dinlediğim zaman o pek o kanaatte olmadığın içine kapılıyorum.
yani şöyle, elbette elbet
Yani o anlattığın şeyler Suriye konusunda e, senin de kafanın karışık olduğu.
yani hepimizin kafası karışık zaten, anlamaya çalışıyoruz ama orada e, şimdi mesela demek ki eğer bu silahların gömülmesi, işte gömülecek mi ne olacaksa onları da bilmiyoruz.
Yani
E, onlar çözüldüğü zaman e, Öcalan'a bir alan açılacak. Yani bu e, mesajların daha net verilmesi açısından e, orada mı bir İmralı'da mı bir şey yapılacak, serbestlik hali olacak, yoksa başka bir e, yere mi çıkarılacak? E, meclise gelmez herhalde ama fakat bir şey yapılması gerekiyor. Belki bir takım aflar yapılması gerekiyor. İşte kayyumlar atandı oradaki, e, geçen de Tuncer Bakırhan burada e, Karar T V'de konuştuğunda e, işte üç bin küsür Bizzat parti üyesi, işte belediye başkanı, partili, milletvekili insanların olduğunu söylüyor.
İçeride.
İçeride olduğunu söylüyor.
Cezaevi.
Bunların yedi sekiz bine kadar çıkabileceğini, yani parti üyesi değil ama sempatizan olan insanların, partiye destek veren insanların da içeride olduğunu söylüyor. Sonuç itibariyle bunlar için de bir çözüm üretmek durumunda Türkiye. Dolayısıyla bu süreci evet Türkiye'nin eli güçlü ama bütün bunları yaparken de çok daha dikkatli hareket etmesi gerekiyor. Bunu nasıl başaracak? Bu konuda gerçekten iktidarın bu işleri yürütebilecek liyakatte insanları var mı? Doğrusu ondan çok emin değilim. İşin tek benim açımdan endişeli tarafı orası. Yoksa bütün bunlar halledildikten sonra bir anayasa değişikliği de çok problem olmayacaktır.